Buldun mu?
Ay buldum buldum. Koltuğun altından çıktı, çantamdan düşürmüşüm herhalde.
İyi.
Oo! Çilingir sofrasını anahtarımla böldüm ya.
Gel otur bak tanıştırayım. Bu Mete arkadaşım. Derya da bizim <laughs> yan saraydan komşumuz.
Memnun oldum.
Haremden geliyorum da.
Haremden?
Hı.
<laughs> Derya bir dönem dizisinde oyuncu.
Ne yaparsın, ekmek parası.
Otursana.
Yok yok, ben zaten muhabbeti böldüm. Sen hiç kalkma, görüşürüz.
Ya otur iki lokma bir şey ya otur. Bak tabak çatal koydum. Hadi.
Bak bak uyana. Yediğinden ikram edeceğine içtiğinden ikram et o zaman hadi.
Sana feda olsun.
Ulan iyi ki çelik yelekler varmış ya. Ucuz atlattık.
Oğlum ışığı gördüm yemin ederim.
Araba farıydı o kardeşim. Araba farıydı.
Kimdi bu adamlar ya?
Koruma takmışlar kamyonları güvenlik için.
Bizi kurtaranlar kimdi?
Nihat Bey'in adamları. Herifi duymadın mı? Nihat Bey'in garajından kamyonu alırsınız dedi.
Nihat niye böyle bir şey yaptı ki?
Üçümüz olduğumuzu düşündüğü için. Ayrıca benden habersiz bir şey yapamazsınız mesajını vermek için.
Ulan kimlerle dans ediyoruz biz ya? Dün yumruk yedik, bugün kurşun yedik. Yarın ne yiyeceğiz Allah bilir artık.
<laughs> Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. Sağ ol Emir.
Kardeşim.
Yavrum.
Eyvallah. Yarın babamla bir konuş. Sonra zaten daha net bir karar verirsin. Biz de telefonlaşırız.
Tamam. Tamam. Derya'cığım. İyi geceler.
İyi geceler canım. Hadi görüşürüz.
Ben bırakayım mı seni pansiyona? Yani şimdi gece gece bu saatte tek başına yürüme.
Yok ya. Yakın zaten, giderim.
Ha, ben arabayı zaten otoparka bıraktım. Onu yerine aldıracağım. Ben seni bırakayım, sonra bir taksiye biner giderim.
Tamam bırak.
Tamam. O zaman.
Yiğit Bey geldi abi.
Gel bakalım Yiğit. Geçmiş olsun.
Sağ ol. İsterseniz daha uygun bir zamanda geleyim.
Yabancı yok, biz bizeyiz.
Dün akşam için teşekkür etmek istedim. Firma kamyona koruma takmış. Sizin adamlarınız olmasaydı biz de...
Teşekkür edilecek bir şey yok. Artık bizim korumamız altındasın, bu normal. Size göz kulak oluyoruz.
Çaylaklara başlarda yardımcı olmak lazım. Yoksa ağızlarına yüzlerine bulaştırırlar işleri.
Arkadaşınız iyi mi?
Herkes detayları biliyor demek. Ne güzel.
Gerilme aslanım. Gül. Şeyler ver içsin. Sinirleri gevşesin.
Tabii.
Bizim bir toplantımız var. Gel Sadullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.